Soğuk bir Göztepe sabahından herkese merhabalar.
Merhaba.
Kahvaltımızı ettik. Şimdi İrem dedi ki ana evde yumurta bitti. Tabii ki güzel bir önlemle kargocular çalışmıyor bugün. Çok doğru bir karar aldı valilik. Motokuryeler çalışmıyor. Biz de kendimizi yollara attık. Alışverişe gidiyoruz. Uzun zamandır online'dan alışveriş yapıyorduk. Özümüze dönüp markete gideceğiz. İnşallah marketler açıktır. Daha fazla çekemiyorum. Elim dondu, telefon dondu, üstüm başım kar oldu. Ama görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyorum. Markette görüşürüz arkadaşlar. Kar acayip azıttı. Poşetlerimizi aldık. Marketten çıktık. Dönüyoruz. Anatolium'a geldik şimdi. Ikea'dan alışveriş yapmıştık. Çek kazanmıştık. Onu zaten gitmiştik, gördünüz.
Divan almış.
Aradan bir hafta geçti tabii ama siz bu videoyu şimdi ikisini birleştirdiğimiz için yeni görüyorsunuz. Karışık vlogda.
O ne ya? Ben bunu yeni görüyorum.
Ekru. Girelim. Ama ilk başta şu MediaMarkt'tan ne alacağımızı bir kesinleştirelim. Bu kattaymış. Bak.
Muhtemelen MediaMarkt'tan sonra buraya giremeyeceğim.
<laughs> Evet ama olsun. Ne alacağız tamam.
Bir tane hassas tartı.
O ne gereksiz bir şey ya.
Hayır, çok gerekli bir şey.
Ne yapacaksın ki onu?
Her şeyi gram gram ölçebileceğim.
Ne yapacağım? Bardağın var senin üstünde yazıyor 50 gram, 10 gram, 100 gram diye. Olmaz.
100 lira 200 lira bir şey o be.
Ha, o zaman olur tamam. 200 lira olmaz. 100 olur. Hadi gidelim. İlk defa İrem'den gördüm.
İndirim denince akla hemen onun adı gelir. İrem, İrem, İrem.
Böyle bir reyon varmış ve ucuza satıyorlarmış.
Ben de yeni görüyorum bu arada.
Çok da güzel bir reyon. Bakalım bir şeyler alacağız artık.
Hassas tartı almamı söylediler, aldım. Gold Master yanında. Görüyorsun.
En ucuzu.
En ucuzunu aldım.
Bak en güzel süpürge de bu arkadaşlar. Aklınız olsun. 500 lira olmuş.
500 lira olmuş.
300 liraydı. Her şeyi çekiyor maşallah.
Takip edin.
Hemen sinema var. Aldık biletimizi. Utanmadan bir de mısır yiyeceğiz.
Evet.
Filmimizin adı Batman'e gideceğiz.
Batman.
MediaMarkt'tan da bir şey bulamadık ha. Zaten dükkanı kapatıyorlarmış. Onu söylemeyi unuttuk bak.
<laughs>
Biz orada gezdik gezdik gezdik. Zorla 1000 lira harcadım. 500 lira çek vardı. 500 lira verdim sadece.
Biz yapalım yine.
Şimdi güzel bir yere geldik. İrem'in ilk defa hayranlarıyla karşılaşma anı.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Evet, büyük olabilir.
<laughs> Çok utandım, hoşuma gitti.
Utandım tabii.
Geri döndük. Resmen emin olamadık. Sizi gördük ve geri döndük.
Öyle mi?
Sebebiyle çok rahatsız etmiyorum ama gerçekten sizleri izliyoruz.
Ha, yok estağfurullah. Bir kere beni kıskandı. Şöyle dur bir dakika, sen şöyle şey yapayım.
Niye kıskanıyorum seni?
Kız daha çok çünkü beni <laughs> gördüğünü seviyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Sağ olsun, hoşuma gitti. Çok tatlı biriydi.
Çok kızardın zaten.
Evet, kızardım. <laughs>
Hoşuna gitmesi hoşuma gitti. İrem'e dedim ki İtalyanlar fit mi? Fit. Ne yiyorlar?
Evet.
Makarna. O zaman niye makarna? Makarna kilo aldırmaz. Karışık bloğumuzda işte böyle bir mini kaçamak yemek yiyeceğiz.
Yiyeceğiz makarnaları. Ama bizim diyetimizde de makarna vardı.
İtalyano diye. O yüzden sıkıntı olacağını düşünüyorum.
Ama böyle bir makarna yoktu.
Cafe Italiano diye bir yere geldik. Çok da güzel duruyor aşkım. Hadi bakalım biz yemeğe.
<laughs> Afiyetler olsun.
İyi seyirler size. Afiyet olsun.
Ama her yere 8 diyen ben.
Bağır biraz.
Her yere 8 diyen ben buraya 3 veriyorum. Hatta 2 veriyorum.
Niye?
Görsel var ama lezzet 0. O 2 puan da mekana ver.
Zaten restoran gibi değil, kafe gibiymiş.
Sen kaç veriyorsun?
3. Isıtmışlar. Isıttığı için üstü çok kurumuş lazanya.
Makarna neydi? Lapa.
Evet, krema tutmamıştı bir de.
Çok kötüydü.
Olmamış. Olsun, denemiş olduk.
Aynen, biraz midem acısa da pişmanım.
Denedik yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Gidip şurada Burger King yeseydim edebimle kalori aldım deseydim. <laughs>
En azından. Daha da uygun olurdu zaten.
Evet, ne kadar ödedi?
150.
Evet, daha uygun olurdu.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Kismet.
İsmet.
Olanı cebine atayım. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Batman'i beğenmedim. Robert Pattinson'u beğenmedim. Hiçbir şey beğenmedim. Çok kötü bir Batman'di ya. Yarısını izledik şu an.
Aşırı kötü.
Çok kötü.
Şimdi sebebi, Batman'e kıllanmamızın sebebini ifade edeceğim şimdi.
Öyle böyle kötü değil. Çok beceriksiz bir Batman. Sürekli dayak yiyor.
Şimdi Batman dediğin şey iri yarı böyle kocaman hiçbir adam geliyor insanın aklına. Bir kere Robert Pattinson sümüklü böcek gibi bir adam.
Vampir lan o.
Vampir o. Ne işi var onun burada?
Yok yok, kötü. Karizmatik değil bir kere.
Ya biraz gömdüm, özür dilerim ama.
Daha böyle kelli felli karizmatik bir adam bekleniyor.
Ha, aynen böyle oturmuş. Bu gencecik çocuk, bunun burada ne işi var ya? Gitsin kurt adam olsun bu.
Şey gibi. Kenan İmirzalıoğlu'nu oynatacakları yerde bir tane cillop karakter söyle.
Cillop mu?
Murat Boz oynatmışlar gibi.
Ha evet doğru.
Boş.
Oha çok güzel bir.
Çok çocuksu yani, anladın mı?
<laughs> Evet çocuksun.
Ya da o ne izliyoruz bir tane çift evlilikle ilgili. Dün izledik hatta, bunu izlemiştik dedik.
Aynen aynen. Kerem Burs.
Aynen. Kerem Bürsin'in oynaması gibi Batman. O kadar çocuksu yani. Olmaz. Bırakın onlar aşk maşk.
Kim seçmiş acaba ya?
Bırakın Robert aşk maşk işlerinde koysun. Batman yalnız adam ya. Neyse, beğenmedik. Hadi Mısır'a.
Ellerim doluyken mısır nasıl yiyorum?
Nasıl yiyorsun? <laughs> Çok korkunç. Hadi dönelim. İkinci yarıya.
Fiyatları da artmış herhalde.
30 lira mı olmuş halk günü?
Halk günü olmasına rağmen 30 lira kişi başı. Peki değil.
Elektriğe zam geldi.
5 liraya sinemaya gelirdik çocuklar.
Ne oluyor be?
Ben gidiyordum.
İzmit'te herhalde.
İzmit'imde vardı 5 liraya.
Burada değil ya. Bir saati gösterir misin? Sadece saati göster.
Bence hatırlıyorum. Biz bu filme <laughs> 9.45'te girdik ya.
9.40'tı başladı. 3 saatlik film mi olur ya? Neyse, şimdi eve döneceğiz.
Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Herkese good night.
Hello. Dün biz Media Market'e gittik. Michele ne aldığımızı göstermemi talep etti. Şimdi gösteriyorum. Miko'cum bir adet saat istedi. Şöyle. Huawei'in bir saati varmış işte. Şöyle bir şey. Şık görünüyor. Ama konuşulmuyormuş. Öyle özellikleri falan yokmuş yani. Burası dönmüyor. Ama şey gibi yani. Şöyle takıp baktığım zaman hakikaten şu ön konsolu normal saat gibi gözükmüyor ama. İyi olmuş, güzel olmuş. Ayrıca şöyle bir şey almış. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Otomatik takip eden telefon tutacağı. Böyle ilginç şeyleri Michele bulur. Gençler ben anlamam. Bence bu otomatik falan etmiyor. Bir dakika şimdi deniyorum. Bu gördüğünüz ürün 3 tane dana kadar pille çalışıyormuş. Bu arkasını çevirdim açtım. Pilleri varmış. Şimdi deneyip göreceğiz. Cihaz da şöyle bir şey. Tamamdır. Şimdi bu müthiş aleti kullanıyorum. Harikaymış. Dönüyor. Ama sabitlemiyor yani. Yüz tanıması falan yok. Ya tanıyor. Sonracığıma ne alsak ne alsak diye sorduk. Bunu alın dediniz. Aldım. Bir gram hesabı. Sonra 1000 lirayı tamamlamak için bir de Mike'cim kolonya almış canımın içi. Bu kadar. 3 paket şey almışız. Başka bir şey almamıştık. Çok bile markette bu kadar alamıyorsun. Bir saniye bu şeyde çalışıyor mu onu da merak ediyorum. Dedi ki böyle çanaklı bir şey al dedi. En azından sıvı da ölçersin dedi. Dedim ki üf, çok mantıklı. Bakalım şimdi doğru tartıyor mu? Anam çok heyecanlıyım. Şimdi bunlardan birkaç tane vardı ürün olarak. Bir Arzum'un vardı. Arzum'un ki 400 lira mıydı neydi? Çok pahalıydı. Bu bir Gold Master vardı. Benim bu aldığım Gold Master'ın ürünü. Bu da şöyle bir şey. İçinden kendi pili çıktı. Harika. Ben bunu çok beğendim.
Şimdi şöyle oldu. İrem sabah yazı yazmış buzdolabına. 3 tane madde. Çay, yumurta, öbürü neydi? Zeytin. Sabah gittik, bizim orada Migros Jet var. Yumurtayı aldık. Ama ne hikmetse bir sürü şey de aldık. Çay, zeytini almadık. Akşam dedi ki yarın sabah çay yok. A101'e geldik. Bütün cancık reyonunu aldık. Ama ne çay aldık ne zeytin aldık. Zeytin almadık çünkü X small vardı. Large ya da X large seviyorum ben. Çay da yoktu. Bir marka vardı sadece. Sen hangisini seviyorsun? Ya Filiz ya Doğuş. Doğadan. O yüzden onu da alamadık. Şimdi eve doğru dönüyoruz. Acayip bir kar yağışı var. Göztepe'de dona dona devam ediyoruz yolumuza.